Merhaba arkadaşlar, El İşi Sevdası kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup beni destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Instagram hesabım El İşi Sevdası beş. Beni bu hesaptan da takip edip desteklerseniz sevinirim. Takıldığınız her konularda elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. Bugün sizlerle güzel bir lif çalışması yapacağız. Öncelikle malzememizi tanıtalım. Koyu kahve tonlarında ipimiz var arkadaşlar. Kırmızı, açıklı koyulu yeşillerin, yeşil ipimiz var. Renklerimiz var. Tığımda altı nokta altı numara bir nokta dört milim arkadaşlar. Malzememizi tanıttıktan sonra modelimizin yapım aşamalarına geçelim. Ben çok beğendim. Güzel bir çalışma oldu. Umarım sizler de beğenerek çalışırsınız arkadaşlar. Şimdi modelimizin yapımına başlayalım. Modelimizin yapımına koyu kahve ipimizle başlıyoruz arkadaşlar. Öncelikle sihirli halkamızı yapıyoruz. Sihirli halkamızın iç kısmına tığımıza dolayarak üçlü fıstığımızı çalışıp sihirli halkamızı kapatıyoruz. Daha sonra fıstığımızı sıkılıyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde fıstığımızın üst bölümüne ikinci fıstığımızı çalışıp tekrar sıkılaştırma işlemi yapıp sıkılaştırma zincirimizi çalıştık. Bakın tekrar üst bölümüne çalışıyorum. Bu şekilde sekiz fıstık olasıya kadar çalışalım arkadaşlar. sekiz fıstığımızı çalıştıktan sonra dokuzuncu fıstığımızı da çalışıp tekrar dokuzuncu fıstığımızı da kapalı çalışıyoruz arkadaşlar. Fıstığımızın üst bölümüne açık fıstığımızı çalışıyoruz. Bakın alt yuvaya geçiyoruz. Alt yuvaya açık fıstığımızı çalışıyoruz. Geçiyoruz yan yuvaya. Yan yuvaya açık fıstığımızı çalışıp üç açık fıstığımızı, bakın yıldız tekniği, birincimizi kapalı çalıştık. üç açık fıstığımızı tek seferde topluyoruz. Devam ediyoruz yıldız tekniğiyle çalışmaya. Bakın bu yuvaya çalıştım. Alt yuvaya çalışıyorum. Açık fıstığımı tığıma dolayarak yan yuvaya geçiyorum. Yan yuvaya çalışıyorum. Bakın elimde üç açık fıstığım var. üç açık fıstığımı tek seferde toplayıp sıra sonuna kadar yıldız tekniği çalışıyorum. Sıramızın sonundayız arkadaşlar. Bakın bu şekilde sıra başında artırma işlemi uygulamadık. Alt yuvaya çalışıyorum ve en son fıstığıma çalışıp bu şekilde birinci sıramı tamamlamış oluyorum. Herhangi bir artırma işlemi çalışmadık. Düz yıldız tekniği çalıştık arkadaşlar. Bakın birinci sıramız bu şekilde oluştu. Üst bölümüne geçiyoruz.
Düz çalıştığımız zaman arkadaşlar düz yıldız tekniğinde birinci fıstığımızı kapalı çalışıyoruz üst bölüme geçtiğimizde. Daha sonra fıstığımızın üst bölümüne açık fıstık, bakın alt yuvaya açık fıstık çalışıyorum. Geçiyorum yan yuvaya, yan yuvaya açık fıstık çalışıp bakın üç açık fıstığımı topluyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonunda da arkadaşlar yıldız tekniği devam ediyoruz yine. üç açık fıstık çalışıp tek seferde topluyoruz. Herhangi bir artırma işlemi uygulamıyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde altı sıra bu şekilde düz çalışalım arkadaşlar. Herhangi bir artırma işlemi uygulamayalım. Daha sonra e, ağacımızın yeşil bölümüne geçeceğiz. Ağacımızın bakın bu şekilde arkadaşlar gö-, e, alt gövde bölümünü oluşturduk. iki, dört, altı, altı sıra düz çalışmıştık. Şimdi yeşil bölümüne geçiyorum. Yeşil bölümünde sıra başlarında artırma işlemi uygulayacağım. Birinci fıstığımı kapalı çalışıyorum arkadaşlar. Fıstığımın üst bölümüne çalışıyorum. Açık fıstık. Bakın bu şekilde alt yuvaya geçiyorum. Açık fıstık çalışıyorum. İki açık fıstığımı tek seferde toplayıp bakın bu şekilde artırma işlemini gerçekleştirmiş oldum. Devam ediyorum arkadaşlar. Artırma işlemini sıra başındaki gerçekleştirdim. Bakın bu yuvaya çalışıyorum. Tekrar alt yuvaya çalışıyorum. Aynı yuvaya ve geçiyorum yan yuvaya çalışıyorum. Bakın üç açık fıstığım oluştu. Bu artırma işlemimdi. üç açık fıstığımı tek seferde toplayacağım. Yıldız tekniğiyle devam edeceğim. Bakın sıra başındaki artırma işlemimizi bu şekilde uygulamış olduk arkadaşlar. Sıra sonuna kadar yıldız tekniği çalışalım. Sıra sonundaki artırma işlemini göstereceğim. Evet, sıra sonuna geldik arkadaşlar. Sıra sonundaki artırma işlemimizde bakın bu yuvaya açık fıstığımı çalıştım. Alt yuvaya açık fıstığımı çalışıyorum. İki açık fıstığımı tek seferde toplayıp sıra sonundaki artırma işlemini uygulamış oluyorum. Tekrar üst bölüme geçiyoruz ikinci sıraya arkadaşlar. iki, dört, altı, sekiz ve on. on fıstığa ulaştık bu şekilde sıra başında ve sıra sonunda artırma işlemi uygulayarak. Bir sıra daha artırma işlemi uygulayıp on iki fıstığa ulaşacağız. Birinci fıstığımızı kapalı çalışıyoruz. Sıra başındaki artırma işlemini uyguluyoruz arkadaşlar. iki açık fıstık çalışıp Bakın tek seferde topladım. Bu benim sıra başındaki artırma işlemim oluyor. Tekrar yıldız tekniğiyle düz devam edeceğim. Bakın bu yuvaya çalıştım. Alt yuvaya, yani aynı yuvaya çalışıyorum ikinci fıstığımı. Bakın bu şekilde yan yuvaya geçiyorum. Yan yuvaya çalışıyorum fıstığımı. Yıldız tekniğiyle sıra sonuna kadar devam edeceğim. Sıra sonundaki artırma işlemini göstermiştim arkadaşlar. İki sıra bu şekilde artırma işlemiyle çalışıp on iki fıstığa ulaşalım. Sıra sonuna geldim arkadaşlar. Bakın sıra sonunda da yıldız tekniği çalışıp artırma işlemini uygulayacağım. Bakın bu bölüme ve bu bölüme iki açık fıstık çalışıp sıra sonundaki artırma işlemini uygulamış olacağım. Bakın iki açık fıstık çalışıp topladım. Bu şekilde on iki fıstığa ulaşmış olduk arkadaşlar. Artırma işlemimizi bu şekilde çalıştıktan sonra aynı e, bu ağacımızın alt bölümünde çalıştığımız gibi düz çalışma, yani artırma işlemi uygulamadan altı sıra düz çalışalım arkadaşlar. Bunun için de bakın birinci fıstığımızı kapalı çalışıyoruz. Herhangi bir artırma işlemi uygulamıyoruz sıra başında. Yıldız tekniğiyle düz sıra sonuna kadar devam edeceğiz arkadaşlar bu şekilde. Bakın bir, iki, üç alt yuvaya geçiyorum ve yan yuvaya geçiyorum bu şekilde. üç açık fıstık çalışıp tek seferde topladım. Sıra sonuna kadar yıldız tekniğiyle çalışalım arkadaşlar. Sıra sonunda da arkadaşlar bakın bu yuvaya, alt yuvaya ve en son yuvaya çalışıp üç açık fıstığımızı tek seferde topluyoruz. Bakın kenar bölümde herhangi bir artırma işlemi uygulamadık. Bu şekilde arkadaşlar altı sıra düz e, çalışalım. altı sıra düz çalıştık arkadaşlar. Bakın bu şekilde altı sıra düz çalıştık. Şimdi sıra başlarındaki eksiltme işlemini göstereceğim. Bakın ilk yuvaya açık fıstığımı çalıştım. Geçiyorum yan yuvaya. Yan yuvaya açık fıstığımı çalışıp iki açık fıstığımı tek seferde topluyorum. Bu bizim sıra başında uygulamış olduğumuz eksiltme işlemi arkadaşlar. Daha sonrasında bakın bu yuvaya ve yan yuvaya, alt yuvaya ve yan yuvaya üç açık fıstık çalışıp yıldız tekniğiyle devam edeceğiz.
üç açık fıstığımı çalışıyorum. Tek seferde topluyorum. Bakın bu şekilde sıra başında eksiltme işlemi uygulamış olduk arkadaşlar. Sıra sonunda iki fıstık kalasıya kadar yıldız tekniği çalışıp gelelim. Sıra sonundaki eksiltme işlemini göstereceğiz. Bakın iki fıstığımız kaldı arkadaşlar. Bu yuvaya, bu yuvaya, bu yuvaya ve bu yuvaya. dört yuvaya açık fıstık çalışıp tek seferde toplayacağız. Bu da bizim sıra sonundaki eksiltme işlemimiz oluyor arkadaşlar. Yan yuvaya geçiyorum. Ve en son yuvaya çalışıp bakın dört açık fıstığımı tek seferde topluyorum. Bu şekilde sıra sonunda eksiltme işlemi uygulamış oluyorum arkadaşlar. Bakın iki, dört, altı, sekiz ve on. on fıstığa düştük bu şekilde eksiltme yaparak. sekiz ve altı. iki sıra daha eksiltme işlemi uygulayacağız. Başta ve sonda arkadaşlar altı fıstığa kadar düşesiye kadar. Arkadaşlar eğer eliniz sıkıysa bu şekilde ben on ikili çalışmıştım. Sizler bir sıra daha artırma işlemi uygulayarak on dörtlü çalışabilirsiniz. Şimdi iki altı fıstığa düşesiye kadar iki sıra daha eksiltme işlemi uygulayalım. Başta ve sonda gövdemizi bu şekilde tamamlayalım. Evet bakın altı fıstığa düşesiye kadar eksiltme işlemi uyguladım arkadaşlar. üç sıra. Şimdi baştan beri ne yaptığımızı tekrar etmek istiyorum baştan. sekiz fıstıkla başladık. Eğer eliniz sıkıysa bu bölümü on fıstıkla başlayabilirsiniz arkadaşlar. sekiz fıstıkla başladık. iki, dört, altı. altı sıra düz devam ettik. Herhangi bir artırma eksiltme işlemi uygulamadık ağacımızın alt bölümü için. Daha sonra yeşil bölümümüze sıra başında ve sıra sonunda ek artırma işlemi uygulayarak on fıstığa ulaştık. Bir sıra daha artırma işlemi uyguladık arkadaşlar. Başta ve sonda on iki fıstığa ulaştık. Eğer eliniz sıkıysa on dört fıstığa kadar çalışabilirsiniz sizler. Daha sonra altı sıra e, düz devam ettik arkadaşlar. Daha sonra eksiltme işlemimizi uyguladık. Sıra başında ve sıra sonunda on fıstığa düştük bu şekilde arkadaşlar. Bir sıra daha eksiltme işlemi uyguladık. Sıra başında ve sıra sonunda sekiz fıstığa. En sonda da tekrar sıra başında ve sıra sonunda eksiltme işlemi uygulayarak altı fıstığa kadar azaltmış olduk ağacımızın bölümünü. Daha sonra yeşil ipliğimizde ağacımızın daha yuvarlak olması için çevresine kenar oyası çalışacağım arkadaşlar. Yeşil ipimi sabitledim bu şekilde.
bir, iki, üç. Üçlü açık fıstık çalışıyorum. iki tane. Bakın bu yuvaya ve bu yuvaya. İki açık fıstığımı tek seferde toplayıp aralarda iki, üç, üç ya da dört elinizin sıkı ya da gevşekliğine bağlı olarak değişiklik yapabilirsiniz zincir sayısında arkadaşlar. Daha sonra bakın bu yuvaya ve bu yuvaya çalışacağım. Daha önce çalışmış olduğum aynı yuvaya çalışıyorum. Bakın bu yuvaya çalıştım. Yan yuvaya geçiyorum. İki açık fıstığımı tek seferde topluyorum. iki, üç aralarda üç zincir. Bakın bu şekilde tüm çevresine ağacımızın bu işlemi uygulayalım. Evet, en sona geldik arkadaşlar. En sona da iki, üç, üç zincirimizi çalışıp yine aynı işlemi uyguluyoruz. iki açık fıstık çalışıp bakın bu şekilde iki açık fıstığımızı topluyoruz. Bu şekilde çevresine de çalıştık arkadaşlar. Şimdi kirazlarımızı çalışalım. Ağacımızın bu gövdesinden iki parça çalışalım arkadaşlar. Şimdi kirazlarımızın yapım aşamasına geçiyoruz. Kirazlarımız için sihirli halkamızı oluşturup sihirli halkamızın iç kısmına iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz fıstığımızı çalışıyoruz. Eğer eliniz sıkıysa bunu on yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın bu şekilde kapatıyoruz. Kirazlarımız bu şekilde hazır. iki, iki tane çalışalım bu şekilde arkadaşlar. Daha sonra kirazımızı ağacımıza monte edeceğiz. İki tane bu şekilde kirazımızı çalıştık arkadaşlar. Bakın kenar bölüme tığımı bu şekilde geçirip ipi geçirdim arkadaşlar. Şimdi çevresine dolandırıp bağlayacağım, sıkılaştıracağım kirazımı. Daha sonra bunu iç kısmından geçirerek temizliğimi yapacağım. Birinci kirazımı bu şekilde yerleştirmiş olacağım arkadaşlar. Evet. Bakın birinci kirazımızı bu şekilde buraya yerleştirdik. İkinci kirazımızı da buraya yerleştireceğiz arkadaşlar. İkinci kirazımı da bakın arkadaşlar hemen bir fıstık arasına, yani mesela buraya yerleştirdiysem ikincimi de diğer bölüme yerleştirdim bu şekilde. Şimdi bakın hemen bir üst kısmındaki Bu fıstıktan açık yeşil olan ipimi sabitleyeceğim. Sizler ağacı açık yeşil, e, saplarını, yapraklarını koyu yeşil de yapabilirsiniz. Bakın ağacımı bu şekilde ağacı, kirazımın sapını yerleştirdim. Tığıma dolayarak bakın hemen bir üst fıstığa, bir üst fıstığa yerleştirdim. Tığıma doladım. Kirazımın bu iç bölümünden geçirerek üçlü trabzan yapıp kirazımın sapını oluşturdum. Tekrar tığıma doluyorum. İkinci kirazımı bakın ikinci kirazımın bu bölümünden geçirerek üçlü trabzanımı çalıştım. Bakın kirazımızın bu şekilde sapını oluşturmuş olduk. Hemen bir üst bölümündeki bakın hemen bir üstündeki yuvaya sabitliyorum. İki zincir çalışıyorum arkadaşlar. İkili ya da üçlü fıstık çalışabilirsiniz üst yaprağı için. Bakın bu yuvaya ikili fıstığımı çalışıyorum. Kapatıyorum. Üst bölümüne üç zincir çalışıp üst yaprağımın üst bölümüne sabitledikten sonra iki ya da üç zincir çalışıp tekrar çalışmış olduğum alt yuvaya sabitledim. Bu şekilde yaprağımı tamamlamış oldum. Şimdi başlangıçta başladığımız iple bağlayıp iç kısmından geçireceğiz. Bakın başlangıçtaki ipimizle bağladık. Daha sonra yaprağımızın iç bölümünden geçirdim. Bakın buradan da geçirip temizliğimizi bu şekilde yapmış olacağız arkadaşlar. Şimdi bakın kirazlarımız bu şekilde hazır. Şimdi ara ara kirazlarımızı yerleştireceğiz arkadaşlar. Ben kirazlarımı bu şekilde yerleştirdim arkadaşlar. Bakın iki kenara, bir ortaya, orta kısma üç, en üst kısma da iki. Bu şekilde sizler dilediğiniz şekilde kirazlarınızı yerleştirebilirsiniz. Daha sonra lifimizi birleştireceğiz ve kenar oyamızı çalışacağız. Bu şekilde modelimizi tamamlamış olacağız. Şimdi modelimizi birleştiriyoruz arkadaşlar. Bunun için kahverengi ipimizi sabitledik. İki yuvayı da bir araya alarak bakın iki parçayı birleştiriyoruz. Üçlü fıstığımızı çalışıyoruz. Kapattım. Hemen yanındaki yuvaya iki parçayı yuvaya da bir araya alarak sabitledim. Tekrar bir, iki ve üç. Bu şekilde yan yuvaya geçiyorum, sabitliyorum. Sizler zincirle de birleştirebilirsiniz. Zincirle birleştirecek olursanız arkadaşlar dört ya da beş zincir, iki, üç, dört, dört zincir çalışıp bakın iki yuvayı içine alarak bu şekilde kahverengi bölümümüzü bu şekilde birleştirelim. Daha sonra yeşilimizi, ağacımızı birleştirirken kenar oyamızı çalışacağız. Yeşil kenarımız oyamız için bakın bu şekilde ipimi sabitledim arkadaşlar. Tığımı dolayarak bir, iki, ikili fıstık da çalışabilirsiniz. Üçlü fıstık da çalışabilirsiniz. Fıstığımı kapatıyorum. Tekrar bir, ikili fıstığımı çalıştım. bir, iki. Bakın bu şekilde bir, iki. Evet, biraz yuvaya çalışması zor oluyor ilk başta arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ikili fıstık çalışalım. Bakın bu şekilde yan yuvaya ikisini de bir içine alarak yuvaların sabitleyelim. Bakın birinci kenar oyamızı bu şekilde çalıştık. Bir tane daha gösteriyorum arkadaşlar. Hiç zincir yapmadan direkt yan yuvaya geçebiliriz. Eğer gerdirme yaparsa aralarda bir zincir çalışabilirsiniz. Bakın bir, ikili fıstığımı çalıştım. Tek seferde geçtim. Tekrar aynı yuvaya ikili fıstığımı yapıyorum. Bakın bu şekilde ikili, üçlü çalışabilirsiniz. Dolgun durmasını istiyorsanız arkadaşlar. üç tane oldu. Aynı yuvaya altı tane çalışıyorum bu şekilde. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane daha çalıştığımız zaman tamam olacak. Hemen yan yuvaya bakın. İkisini de içine alarak sabitledim. Bu şekilde ağacımızın tüm çevresine bu kenar oyamızı çalışalım arkadaşlar. Evet, sona kadar ben çalıştım arkadaşlar. Kenar oyamızda ağacımız güzelleşti, şekillendi biraz daha. Bakın en sonda bu şekilde birleştirdim. Bu bölüme de bir zincir çekip en sonumuz bu şekilde denk geliyor arkadaşlar.
Bu yuvaya yeşil ipimi sabitlemiş oldum. Bu şekilde yeşilimizi sonlandırdık. Bitirdik, tamamladık kenar oyamızı. Kahverengi oyamızı da çalışalım. Lifimizi tamamlayalım. Kahverengi bölüm içinde bakın bu bölüme fıstığımı çalışıyorum. İki yuvayı içine alarak fıstığımı sabitliyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar kahverengi bölümümüzü de aynı şekilde üçlü fıstıkla, eğer zincirle birleştiriyorsanız da zincirle birleştirelim arkadaşlar. Evet, kenar oyamızı da çalıştık arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde oluştu. Kese lifimiz. Bakın arkamızda bu şekilde. Ön bölümümüz de bu şekilde arkadaşlar. Ben çok çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kiraz ağacı çalıştım ben. Sizler elma ağacı, portakal ağacı, nar ağacı çeşitli şekillerde çalışmalar yapabilirsiniz arkadaşlar. Güzel bir çalışma oldu. Umarım beğenirsiniz. Videoma desteği unutmayın arkadaşlar. Bol bol beğeni ve yorum bekliyorum. Ee, abone olup destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Hayırlı günler, iyi günler diliyorum arkadaşlar.